Terk edilmiş pozisyonuna e, düşmüş olan metro inşaatlarımıza dair e, biz hızlıca harekete geçtik ama ne yazık ki milyarlarca liralık da bir e, zararı kentimiz, bütçemiz yaşamış oldu o dönemde. E, bazen şöyle hep ifade ederim, bunu e, özellikle halkımızın bilmesi lazım. E, siyasi bir manevra için e, mış gibi yapmak adına bir ihaleye çıkmak, bir işe başladım demek kadar yanlış bir şey yok. E, bir ihtiyaç belirir, ihtiyaçtan sonra analizleri, etütleri yapılır. Sonra metronun e, bir proje süreci başlar. E, proje süreci yönetilirken aynı zamanda e, finansla ilgili gereksinimleri masaya yatırılır. Ve e, bu bağlamda bu işin nasıl ihale edileceği e, ortaya konulur. E, ve bu iş akışı düzeniyle beraber de projesi hazır, finansı hazır bir biçimde böylesi e, büyük rakamlara sahip yatırımlar bu şekilde ihaleye çıkılır. Sonra yüklenici bu işi e, aldıktan sonra da hem projesi düzgün bir şekilde hazırdır, hem ya, e, finansmanı hazırdır ve işe başlar ve ondan sonra siz kentliye bu işi üç yılda, üç buçuk yılda, dört yılda bitireceğiz dersiniz ve bitirilir. Ama e, üzülerek söylüyorum ki iki bin on beşte, on altıda, on yedide, yani bundan yaklaşık sekiz sene önce, yedi sene önce ihalesi yapılmış, bazılarına çivi bile çakılmamış, bazılarına hiç başlanamamış, bazıları terk edilmiş bir şantiye şeklinde devraldığımız bir dönemi halkımıza hatırlatmak zorundayım. O bakımdan biz hem israfı hem de e, ne yazık ki e, maliyetini arttırarak yine milletin cebinden daha fazla para çıkmasına vesile olan e, bu düzeni tam tersine çevirerek e, aklın, bilimin, tekniğin içinde hakim olduğu bir şekilde e, mış gibi yapmadan, insanlarını aldatmadan, hemşerilerine şeffaf bir biçimde neyi yapabileceğini, yapamıyorsa da niçin yapamadığını aktarabilen bir yönetim olduk, olmaya devam edeceğiz. Tabii e, özellikle bu dönemin ne yazık ki olumsuz ekonomik koşulları da e, bu bahsettiğim e, maliyetle ilgili e, süreçleri daha da yukarıya tırmandırmıştır. E, ama buna rağmen gerçekten disiplinli, adaletli, şeffaf bir yönetim olarak E, kat be kat fazla metroyu bu dört yılda üretmenin, hala üretmek için büyük bir fedakarlıkla, bakın büyük bir fedakarlık diyorum çünkü gerçekten e, hem ülkenin enflasyonla mücadelesi, hem artan emtia fiyatları, hem de döviz kurlarının e, çok e, tahmin edilemez, öngörülemez şekilde e, artması e, bizim e, hala fedakarlıkla e, yürüttüğümüz bir sürecin var olduğunu yine vatandaşlarımızın bilmesi gerekir. E, bu bilimsel çalışmayı e, gerçekten liyakatle birleştirdiğimizde e, bütün e, çalışma arkadaşlarıma ki bu anlamda teşekkür ediyorum, e, bütün yönetici arkadaşlarıma, genel sekreterimizden yardımcısına, daire başkanlarından, ama teknik tarafı, ama finans tarafı, ama diğer hususları ile ilgili bir işbirliğinin varlığı beni elbette mutlu ediyor. Biz tabii dönem dönem geçmiş yirmi beş yılla kıyaslanacak şekilde eleştirilere maruz kalıyoruz. Yani yirmi beş yılda üretilen bazı işleri bu dört yıldaki ortaya koyduğumuz kabiliyetle kıyaslayarak e, biz şunu yapmıştınız, siz bunu yaptınız diye e, bir yarışa tabi tutuluyoruz. Bunu hem gülümseyerek hem de keyifle karşılıyorum. Çünkü dört yılın yirmi beş yılla yarıştırılması ya da kıyaslanması bizim için keyifli, e, verimli ve etkili bir şekilde zamanı kullanıp işinizi yaparsanız e, bu şekilde e, kıyaslanırsınız. Evet, biz dört yılda çok güzel işler başarmış bir yönetimiz. Bugün İstanbul'a yeni yüz metro aracımızı e, kazandıracak ilk adımı atıyoruz. E, araç meselesi önemli. E, çoğu zaman tabii metro imalatlarımızı yürütüyoruz ve metrolarımızdan bahsediyoruz ama genelde bu araç işi ayrıca bir iş ve aracın e, alınıp e, o rayların üstüne oturtulana kadarki süreci de e, başka e, süreçler, ihaleler ve firmalarla e, yönetiyoruz. E, bu bakımdan e, az önce ifade ettiğim gibi yerli kuruluşumuz e, Bozankaya'nın bu süreci elde etmesi, ihaleyi kazanması ve bugün imza atıyor olmamız bizim için e, gurur verici. Bir Ankara firmasının hem e, Türkiye'ye hem bütün dünyaya iş üretiyor, e, kabiliyetini ortaya koyuyor olması gerçekten göğsümüzü kabartıyor. E, tabii e, Kadıköy Sabiha Gökçen Havalimanı arasındaki e, metro e, hattımızda e, yeterli araç şu anda yok. E, burada biliyorsunuz son bağlantısını e, bakanlık yaparak bize devretti. E, ama tabii araç e, süreci ne yazık ki biraz e, Geride kaldı ve bunu hızlıca tamamlamak zorundayız. Burada hazır basın mensubu arkadaşlarımızı bulmuşken hani söyleyeyim, bu Sabiha Gökçen'e bakanlığın yapmış olduğu bağlantının açılışı yapılmıştı. Burası İ B B'ye devredilecekti ve biz açılışına da davet edilmemiştik. Biz de demiştik ki teşekkür ederiz, elinize sağlık, hayırlı olsun. Ee, ama e, yani bu İ B B'ye ait bir mekanizma olacağı için keşke davet edilseydik. Zira parasını bizden alacaksınız dedik. E, deyince normalde e, yirmi beş otuz yılda e, daha önceki düzene göre belediyenin kasasından, hazine payından kesinti yapılarak yirmi beş otuz yılda parası alınan bu tür hatların e, son genelgeyle beraber, değiştirilen genelgeyle beraber o hattın parası bizden on bir ayda alındı. on bir ayda kesildi ve alındı. Yani şu anda bizim o hatla ilgili devletimize yani e, borcumuz kalmadı. Bu olacak iş değil. E, burada e, üretici firmalar, finansçılar e, var aramızda. Bize on on bir ayda para e, değil, bize beş yılda e, para garantisi veren bir kurum olsun. Ülkemizde bütün metrolarını beş yılda bitiririz İstanbul'un, onu ifade edeyim. E, böylesi bir durumu yaşattılar bize. E, yani neticede hani bu üzücü çünkü e, bu ülkenin hazinesi de bizim, bu ülkenin Ulaştırma Bakanlığı da bizim, bu ülkenin İstanbul Büyükşehir Belediyesi de bizim, Ankara'sı da bizim, Bursa'sı da bizim. O bakımdan e, bu kurumlara e, bu bakışı kenara itip Türkiye'mizin e, ne yazık ki bugün içine sokulduğu hem ekonomik krizlerden hem başka krizlerden çıkış hattını bir seferberlik ruhu içerisinde milletçe bütünleşerek aşmamızın yolunu bugünün iktidarını bulması şarttır. Bu yeni aklı ortaya koymayan e, bir siyasi zeminin asla ve asla milletimizde olumlu ve sürdürülebilir itibarı olmayacaktır. Bu bağlamda ben tekrar İstanbul halkı adına, on altı milyon İstanbul halkı adına böylesi bir uyarımı yapayım. Bu kesintilerin olabileceği yeni işler İstanbul ile bakanlık arasında vardır, olacaktır. Aynı şekilde bu tavrı ortaya koyarlarsa bu sürdürülebilir ve altından kalkılacak bir süreç olmayacaktır. Şimdiden uyarmış olayım. Tabii bunu yeni hükümetin yeni bakanlıklarına yazılarla bildiriyorum. Hangi konu olursa olsun hem sözlü mümkün olursa, olmaz ise yazılı Gayet nezaketli bir biçimde ve gayet saygılı bir biçimde kurumlarımızın başındaki insanlara bildiriyorum. Bu konuda da en yakın zamanda yine e, gerekli bakanlıklara yeni kesintilerin düzenlenmesi hususunda artı yeni hatların devredildiğinde bunların altından kalkılamayacak şekilde e, olduğunu ifade eden ve de az önce e, Pelin Hanım'ın ifade ettiği gibi sadece bir imza, hazine onayı bekleyen, bir imza bekleyen e, bir takım işlerimiz var. Bu hem şu zor zamanda e, ülkemize bir kaynak girişini sağlayacak hem de ülkemiz içerisinde İstanbul'umuz adına üretim yapılacak. Bu üretim de yine burada da göründüğü gibi e, Bozankaya gibi başka yerli firmaların da e, bütçesine, kasasına girecek. Bu akışa lütfen destek olsunlar. Ben buradan yazılı da bildirdiğim, e, şimdi de sözlü olarak ifade ettiğim yine bakanlıklara bu duyurumu bir kez daha yapmış olayım. E, işte bu bahsettiğimiz yoğun saatlerdeki rahatsız edici düzeydeki doluluğu azaltmak adına yüz metro aracını alarak e, süreci başlatıyoruz. E, yine e, Pendik Merkez, Kaynarca Merkez, Fevzi Çakmak metro hattımızda da e, hızlıca çalışıyoruz. E, burada da e, yine e, iki bin yirmi beşte planladığımız, bitimini planladığımız e, bir süreç olacak. Burada da aracımızın hazırlığını sağlayacak bu alımımız. E, büyük oranda yerli araçlarımıza binerken muhtemelen e, insanlarımız da keyifli bir e, an yaşayacaklar e, diye ifade edeyim.